Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Burası benim evim. Şuradan da bakalım. Şöyle bir büyük evim var. Şimdi gidelim. Şurada yerde bir halılar var. Sarı kırmızı. Burada yatağım var. Burada bu var. Çesim var. Burada ocağım, yani mutfak, küçük bir mutfak. Burada kütüphane var. Kitap okuduk kitap. Bak bir sürü kitap okuyorum. <laughs> Şimdi burada zincirler var, büyükten küçüğe doğru. Şöyle bir uçalım. Burası gizli bölme. Daha kimseye göstermedim. Daha bitmedi zaten. Şimdi çıkalım. Ya da çıkmadan önce bir gidelim şuraya ya. Burada daha demin dıştan gördüğünüz camlı yer burası işte. Burada da bir yatağım var. Burası var böyle. İnekler var. Şurada karşıdaki yer var ya. Orası birazdan gideceğimiz yer. Sizce ne? Yorumlara yazın. Birazdan gideceğiz ama. Eğer şimdi yorumları yazarsanız daha iyi olur. Atlayalım. İntihar. Buradan da bir blok kurmuşuz. Ben bunu tekrar en son yapacağım ama. Burada çiftlik gibi yerim var.
Pardon. Burada tavuklarım var. Tavuğun hemen orada bağlı bir papağanım var. Sonra burada tavşanlarım var. Çok tatlılar. Onun orada da iki tane bağlı papağan var. Sonra köpekler, köpeklerim evcil. Yani kurt oluyor da ben köpek diyorum ya. Burada kutup ayıları var. Bak bir tane de küçük kutup ayısı. Aslında şu pandalardan bir tanesi yavruydu da beslerken büyüttüm be. Burası lama bölümü. Burası at bölümü. Zaten şu gördüğünüz gibi üstünde eğer olan normal benim bindiğim at. Burada şu kahverengi de eşek. Büyük öbür ikisi de şey katır. O tabelalara yazı yazacağım. Burada da işte böyle küçük bir çiftliğim var. Ha şöyle şeyleri göstermedim. Kedilerim var. Bir sürü kedim var. Hepsi bir yerde dolaşıyor. Ayakta dur diyelim. Bir tane daha ayakta dur diyelim. Şimdi arkadaşlar böyle yerlerim var. Bir de bir tane ben böyle yani toprağın altına böyle bir yer yapacağım. Onu da göstereceğim. Ha, son şeyi unuttuk. Ana köpeklerim geliyor. Köpeklerim işte böyle sadık bana. Burada deniz kaplumbağası var, Yunus var. Burayı böyle yapmıştım ama işte buranın altına gizli bir yer yapacaktım. Hatta gidelim arkadaşlar. Aman. Gitmeseydik, gitmeseydik daha iyiydi. Ama şimdi bütün suyu keseceğiz. İşte o altını kapatacağım ben. Ama köpeklerim de gelmiş. İşte böyle uzun böyle. Sonra bu tarafa biraz daha uzun. Böyle, böyle bu alttan tren, yani şey vagon geçecek.
Ta aşağı indik. Buralarda yapım içinde, iş, işleminde. İşte bu tarafa böyle bir ev yapacağım. Şurayı şöyle kıracağım. Şöyle bir kıralım biraz. İşte ya ev değil ya, nasıl desem. Sığınak gibi bir yer olacak ya. Bakın. Toprakta çıktı, toprak geliyor ya. Bu da bizi kapatalım. Buraya şeyler gelebilir. Gördünüz mü? Buraya mesela dur. Adını unuttum şu an. Heh. Şu olabilir ya. Aynen. Şuraya şöyle güzel bir tane olur. Da bu duvar komple belki de öyle olur. Nasıl oldu arkadaşlar böyle? Şimdi çıkalım. Burayı sonra size göstereceğim. Burası sürpriz olsun. Köpekler aşağı inemedi. İnmesinler, sonra çıkarmakla uğraşacağım. Şu camı alalım. Şimdi. İşte o köpekler sonra buraya nasıl gelecek onu bilmiyorum. Köpekler burada mahsur kalacak diye tam. Bak siz köpekler çıkarsanız diye kapatmıyor, kapatmıyorum orayı. Benim şurada en sevdiğim köpek de yani şey panda böyle kutup ayısı falan. Onlar güzel. Papağanlar da güzel. Baksanıza şu papağana rengine. Sonra bir tane papağan vardı. Onun rengini bulursam size göstereceğim. Bunları bulursam onu. Bu gri de Jago papağanı o. Şu da çok güzel. Bulunca gösteririm arkadaşlar onu da. Çık çıktılar mı acaba? Kesin öldü var ya onlar. Ölmedilerse onları öbür, öbür bölümde kurtaralım arkadaşlar. Bir de böyle görün.
İşte böyleydi arkadaşlar evim. Ana çıkmışlar. Arkadaşlar çıkmışlar. Oturun hadi. Oturun hadi. Gördünüz mü hocam? Işınlanıyor. İşte böyle şeyim var. Böyle evim var. Aa, yağmur da yağıyor. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Başka ne tür videoların gelmesini istiyorsunuz? Hoşça kalın.